Mülteciler bugün ülkemizde halkımızın en alt katmanında yer alıyor. Ekonomik koşullarla, zor ekonomik koşullarla baş etmeye çalışırken diğer yanda da ırkçılık saldırısıyla baş başa. Yani beraber iş yerinde beraber çalıştığı arkadaşının daha altında ücret alıyor. İkisi de aynı sömürüye maruz kalıyorlar ama ne yazık ki ülkedeki yoksulluğun nedenini, işsizliğin nedenini, tacizlerin, ahlaksızlığın, tecavüzlerin, öldürülmelerin, kadın cinayetlerin, çocuk cinayetlerinin nedeni olarak da mülteciler öne sürülüyor. Oysa daha 2 gün önce 2 aylık bebeğe tecavüz eden kişi Zonguldaklıydı. Zonguldak'ta yaşıyor. Bunun mültecilikle hiçbir ilgisi yok veya başka bir ülkede hiç gelmedi. Kendi ülkemizin insanı, kendi ülkemizin ahlaksızlıkları da mülteci sorunuyla birleştirilmiş durumda. Yani her konuda, her yönde en alt katmanda yaşamaya çalışıyorlar. Siyasilerin söylediği sayıda mülteci yok ülkemizde. Yani bugün Ümit Özdağ'ın ifade ettiği 13 milyon değil, 6 milyon, hatta 3,5 milyon civarında bir Suriyeli var. Ve bunların içerisinde oy kullanan mülteci sayısı 200 bin civarında. Yani ülke seçimini belirleyen bir noktada değiller. Ama biraz önce bahsettiğim gibi işsizliğin ve yoksulluğun nedenini ucuz emek gücü olarak görüldükleri için, yani sanki onlar ülkemize giderse patronlar işçilere daha yüksek ücret verecek veya işsizlik sorunu ortadan kalkacak veya yoksulluk sorunu ortadan kalkacakmış gibi bir algı yaratılıyor. Bunun mültecilerle hiçbir ilgisi yok. Bu ırkçılık nereye varacak? Bu ırkçılık faşizme, şiddet tarzı faşizme dönüşecek. Önce Suriyelilerden başlayacaklar, daha sonra diğer etnik gruplara vesaire yönelecek. Zaten Türkiye gibi ülkelerde bu konular her zaman kaşınır, her zaman gündemde tutulur. Bu onların işine gelir böyle bir ırkçılık. Ülke insanları olarak şunun farkına vardığımız zaman bu yoksulluğun, işsizliğin bize reva görülen bu zor yaşam koşullarının nedeninin birbirimiz değil, sermayenin, kapitalizmin dinmek bilmeyen, doymak bilmeyen hırsından, kar hırsından dolayı Bunu çözemediğimiz sürece, bunu algılayamadığımız sürece faşizme doğru gideceğiz. Evet, kimlere görev düşüyor? Hepimize görev düşüyor. Bu ülkede bu gerçekleri gören siyasi örgütlere, kitle örgütlerine, derneklere, sendikalara, özellikle sendikaların bunun üzerine çok gitmesi gerekiyor. İş yerlerinde bunların işlenmesi gerekiyor. Yani düşük ücret ve işsizliğin nedenini Suriyeliler olmadığı veya Afganlar olmadığını anlatmak gerekiyor. İkinci olarak dünyada barışın olması gerekiyor. Barışın olması gerekiyor. Savaşların durması gerekiyor. Yani Suriye'nin üzerine ülkemiz tarafında gönderilen kimler olduğu belli olmayan ÖSO gibi grupları bombalar yağdırırken o halkın üzerine burada sessiz kalanlar, burada alkışlayanlar bugün mülteci sorununu gündeme getirmemeleri gerekiyor. Çünkü bizim hükümetlerimiz bu sonuca neden oldular. Bunun nedeni ülkelerimizin Orta Doğu üzerindeki paylaşım pazarlıklarıydı ve bu paylaşım pazarlıkları sonucu orada halk ezildi. Halk savaşa maruz kaldı ve onlar sonuç olarak canlarını kurtarmak veya daha iyi yaşanır bir yerlere gelmek düşüncesiyle harekete geçtiler. Yani siyasiler bugün oy toplamak noktasıyla bu ırkçılığı, bu ahlak dışı, insanlık dışı topla oynuyorlar. Ama bu top ellerinde bomba olacak ve patlayacak. Kendileri bile nasıl o noktaya geldiklerini gördüklerinde şaşıracaklar. Lütfen geri adım atın ve evrensel insan hakları çerçevesinde bu sorunun çözümünü bulun. Her şeyden önce o bölgedeki askerlerimizi çekelim, sonra o insanların geriye dönüşünü isteyelim.